Birinci Şua, ey Nepsinadan diyorsun ki, Ehadiyeti Zatı ilahiye ile Külliyeti Efali ve Vahdeti Şahsiyesiyle Muinsiz Umumiyeti Rububiyeti ve Ferdaniyetiyle Şeriksiz Şumulu Tasarrufatı ve Mekandan Münzeziyetiyle Her Yerde Hazır Bulunması ve Nihayetsiz Ulviyetiyle Her Şeye Yakın Olması ve birliğiyle her işi bizzat elinde tutması, hakaiki Kur'aniyedendir. Kur'an ise hakimdir, hakim ise akıl kabul etmeyen şeyleri akla tahmil etmez. Akıl ise zahiri bir münafatı görüyor, aklı teslime sevk edecek bir izah isterim. El cevap, madem öyledir, itminan için istersen biz de Kur'an'ın feyzine istinaden diyoruz. İsmi Nur, çok müşkilatımızı halletmiş. İnşallah bunu da halleder. Akla vazı, kalbe nurani olacak temsil yolunu ihtiyar ile İmam-ı Rabbani radıyallahu an gibi deriz. Neşebem neşep perestem men gulam-ı şemsem ez şems mi guyem haber. Temsil icazı Kur'an'ın en parlak bir aynesi olduğundan biz dahi bir temsil ile şu sırra bakacağız. Şöyle ki bir tek zat muhtelif meraya vasıtasıyla külliyet kesbeder. Cüz'i hakiki iken umumi şuunata malik bir külli hükmüne geçer. Mesela şems bir cüz'i müşahhas iken eşyayı şeffafe vasıtasıyla öyle bir külli hükmüne geçer ki ruye zemini timsalleriyle akisleriyle dolduruyor. Hatta katarat ve parlak zerrat adedince cilveleri bulunuyor. Güneşin harareti ve ziyası ve ziyanın içinde olan yedi renkli elvan-ı sebası, her birisi mukabilindeki eşyaya muhit, am ve şamil oldukları halde, her bir şeffaf şey dahi güneşin timsaliyle beraber harareti, hem ziyayı hem elvan-ı sebayı göz saklıyor ve safi kalbini ona bir taht yapıyor. Demek şems, vahidiyet haysiyetiyle ona mukabil umum eşyaya muhit olduğu gibi, ehadiyet cihetiyle her bir şeyde güneş çok vasıfları ile beraber bir nevi cilve-i ile bulunur. Madem temsilden temessül bahsine geçtik, temessülün çok envaından şu meseleye medar olacak üç nevine işaret ederiz. Birincisi, kesif maddi şeylerin akisleridir. O akisler hem gayırdır, ayn değil, hem mevattır, ölüdür, hüviyeti suriyesinden başka hiçbir hasiyete malik değil. Mesela sen ayneler mahzenine girsen, bir sayit, binler sayit olur. Fakat zihayat yalnız sensin, ötekiler ölüdürler. Hayat hastaları onlarda yoktur. İkincisi, maddi nuraninin akisleridir. Şu akis ayn değil, fakat gayır da değil. Mahiyeti tutmuyor, fakat o nuraninin ekser hasiyetlerine maliktir. Onun gibi hay sayılıyor. Mesela şems dünyaya girdi, her bir aynede aksini gösterdi. O akislerin her birinde güneşin hassaları hükmünde olan ziya ve ziyadaki elvan-ı seb'a bulunuyor. Eğer faraza güneş zişur olsaydı, harareti aynı kudreti, ziyası aynı ilmi, elvan-ı seb'ası sıfat seb'ası olsaydı, o vakit o tek ve yekta bir güneş, bir anda her bir aynede bulunur, her birisini kendine bir arş ve bir çeşit telefon yapabilirdi. Birbirine mani olmazdı, her birimizle aynemiz vasıtasıyla görüşebilirdi. Biz ondan uzak iken, o bize bizden daha yakın olurdu. Üçüncüsü, nurani ruhların aksidir. Şu akis hem haydır hem ayındır. Fakat aynelerin kabiliyeti nisbetinde tezahür ettiğinden, o ruhun mahiyeti nefsül emriyesini tamamen tutmuyor. Mesela Hazreti Cebrail aleyhisselam, dıhye suretinde huzuru nebevide bulunduğu bir anda, huzuru ilahide haşmetli kanatlarıyla arş-ı azamın önünde secdeye gider. Hem o anda hesapsız yerlerde bulunur. Evamiri ilahiyeyi tebliğ ederdi. Bir iş bir işe mani olmazdı, işte şu sırdandır ki mahiyeti nur ve hüviyeti nuraniye olan Hazreti Peygamber Aleyhissalatu Vesselam dünyada bütün ümmetinin salavatlarını birden işitir ve kıyamette bütün asfiya ile bir anda görüşür. Birbirisine mani olmaz. Hatta evliyadan ziyade nuraniyet kesbeden ve abdal denilen bir kısmı bir anda birçok yerlerde müşahede ediliyormuş. Aynı zat ayrı ayrı çok işleri görüyormuş. Evet, nasıl cismaniyata cam ve su gibi şeyler aynı olur, öyle de ruhaniyata dahi hava ve esir ve alemi misalin bazı mevcudatı aynı hükmünde ve berk ve hayal süratinde bir vasıtayı seyr-ü seyahat suretine geçerler ve o ruhaniler hayal süratiyle o merayayı nazifede, o menazil-i latifede gezerler. Bir anda binler yerlere girerler. Madem güneş gibi aciz ve musahhar mahluklar ve ruhani gibi madde ile mukayyet nim nurani masnular, nuraniyet sırrı ile bir yerde iken pek çok yerlerde bulunabilirler. Mukayyet bir cüz'i iken mutlak bir külli hükmünü alırlar. Bir anda cüz'i bir ihtiyar ile pek çok işleri yapabilirler. Acaba maddeden mücerret ve mualla, ve tahdidi kayıt ve zulmeti kesafetten münezzeh ve müberra ve şu umum envar ve bütün nuraniyat onun envarı kutsiyeyi esmasının bir kesif zilali ve umum vücut ve bütün hayat ve alemi ervah ve alemi misal nim şeffaf bir aine i cemali ve sıfatı muhita ve şuunatı külliye olan bir zat-ı akdesin irade-i külliye ve kudreti mutlaka ve ilmi muhitle tecelli sıfatı ve cilve-i efali içindeki teveccüh-ü ehadiyetinden hangi şey saklanabilir, hangi iş ağır gelebilir, hangi şey gizlenebilir, hangi fert uzak kalabilir, hangi şahsiyet külliyet kesbetmeden ona yanaşabilir? Evet, nasıl güneş kayıtsız nuru, maddesiz aksi vasıtasıyla sana senin gözbebeğinden daha yakın olduğu halde, sen mukayyet olduğun için ondan gayet uzaksın. Ona yanaşmak için çok kayıtlardan tecerrüt etmek, çok merati bir külliyeden geçmek lazım gelir. Adeta manen yer kadar büyüyüp, kamer kadar yükselip, sonra doğrudan doğruya güneşin mertebeyi asliyesine bir derece yanaşabilir, ve perdesiz görüşebilirsin. Öyle de Celil-i Zülcemal, Cemil-i sana gayet yakındır. Sen ondan gayet uzaksın. Kalbin kuvveti, aklın ulviyeti varsa temsildeki noktaları hakikate tatbike çalış.